Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bir Temel İdris fıkrası da anlatmak istiyorum. Fıkra şöyle. Temel ve İdris'in aynı cins, aynı yaşlarda birer atları varmış. Bunlar atları karıştırdıklarından dolayı Temel İdris'e demiş ki, bak Temel demiş, atlarımız karışıyor. Ben şimdi demiş benimkinin kuyruğunun yarısını keseceğim. Sen seninkine sakın dokunma, oradan anlayalım demiş. O da olur Temel demiş. Sonra Temel kendi atının kuyruğunu kesmiş. Ertesi gün gidip bir baksa ki İdris de kendi atının kuyruğunu kesmiş. Temel kızmış İdris'e. Ya uşağım niye kestin atın kuyruğunu? Bak gene ayırt edemiyoruz onları. Karışacak bunlar demiş. Ben demiş en iyisi karışmasın diye kendi atımın kuyruğunu kökünden kesiyorum demiş. Sen sakın dokunma demiş. İdris peki Temel demiş. Sonra Temel kendi atının kuyruğunu kökünden kesmiş. Ertesi gün baktığında bir baksa ki İdris de atının kuyruğunu Temel'den kesmiş. Temel İdris'e çok kızmış bu sefer. Demiş ki ya arkadaş sen benimle alay mı ediyorsun? Bak benim atın kulağının bir tanesini kesiyorum, sen sakın kesme, sağ kulağını keseceğim ben demiş. Sonra gitmiş atının sağ kulağını kesmiş. Ertesi gün bir baksa ki İdris de kendi atının sağ kulağını kesmiş. Ondan sonra bu sefer Temel, İdris birbirine girmişler. Sen niye benim sözümü dinlemiyorsun? Bak atların kulağı kalmadı, kuyruğu kalmadı diye. Kavga ederlerken oradan bir köylü geçiyormuş. Bunların kavgasını görmüş. Atların durumlarına bakmış, çok şaşırmış. Kuyruk yok, kulak yok. Ondan sonra demiş ki bunlara, ya arkadaşlar siz neyi alıp veremiyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz? Kocaman adamlarsınız, çekilin bakayım demiş. Hemen Temel atılmış. Ne çekileceğim demiş ya. Atlarımız karışmasın diye kuyruğunu kestik, kulağını kestik, buna kesme dedim, o da kesmiş deyince adam kahkahalarla gülmeye başlamış. Ama nasıl gülüyor? Gözlerinden yaş akıyor. Yere çömelmiş, yerde şey yapıyor. Ayakta duracak gücü kalmamış gülmekten. Temel'le İdris de kavgayı bırakmış, şaşkın şaşkın bu adama bakıyorlarmış. Bu adam niye gülüyor diye. Neden sonra adam biraz kendine gelir gibi olunca Temel sormuş. Ya amca kusura bakma da sen bu kadar gülecek ne var, biz anlayamadık, bir anlatsana bize de demiş. Ya demiş siz neyin işaretlemesini yapıyorsunuz? Siyah at senin, beyaz at senin. Birinizin atı siyah, birinizinki beyaz. Siz neyi paylaşamıyorsunuz demiş. Evet, fıkramı beğendiyseniz işaretleyiniz, kanalıma abone olunuz. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler.